Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle lokum gibi et kavuracağız. Benim bir buçuk kiloya yakın etlerim var. Şöyle göstereyim. Kuşbaşı doğranmış. Ben yıkadım, süzmesini bekliyorum. Bekledim de bayağı bir zamandır süzüyor. Siz isteğe bağlı. Yıkamasanız da olabilir, kendi bileceğiniz. Yıkarsanız da çok iyi kuruması lazım, süzmesi lazım. Bunun için bir tane çelik tava veya tencere olması lazım. Önceden iyi bir şekilde ısıtmamız gerekiyor onu. Çünkü önce etleri mühürleyeceğiz. Sonra kapağını kapatıp buharda pişireceğiz. Ben yaklaşık tenceremi bir yedi sekiz dakikadır ısıtıyorum, şöyle yakıyor. Etleri koyduktan sonra hiç düşünmeyin etlerimiz yanar. Hepsini bir arada biraz sonra birazcık daha tencerem ısınsın. Bu arada içine tuz falan koymayacağız. Piştikten sonra koyacağız. Çünkü tuz sertleştirme yapıyor önceden konursa. Evet, iyicene ısınmış tenceremin içine etlerimi hemen koyuyorum. Mühürlüyorum. O cız diye ses çıkacak gördüğünüz gibi. Hiç düşünmeyin etlerim yanar diye. Etlerimizin her yerini mühürleyelim. Gördüğünüz gibi. Altını açalım mühürlerken. Bir güzel karıştırarak her tarafını mühürleyelim etimizin. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim. Nasıl mühürlendi. Şöyle. Diğer tarafları da mühürlensin. Bakın ne kadar güzel oldu. Evet, etlerimi ben mühürledim. Suyu da çıkmaya başladı. Kapağını kapatıyorum. Bir saat yakın pişireceğim. E, tabii etten ete de fark edebilir. Siz daha erken de pişebilir. Kontrollü şekilde pişirmeye devam edelim. Sonunda da isteğe bağlı. İsterseniz bu şekilde yiyebilirsiniz baharatlarını piştikten sonra karabiber, kimyon isteğe bağlı. İsterseniz e, tereyağı biraz yağla da kavurursak daha da lezzetli olacak. Ben öyle yapacağım. Bir saate yakın pişirmeye bırakalım.
Evet, etimiz pişti. Bir saat kadar kendi buharında pişti. Ben su ilave etmedim. Benim etim su çıkardı. Yıkadığım için herhalde. Sizinki su vermezse birazcık su ilave edebilirsiniz. Ben içine tereyağı ile kavuracağım. İçine tereyağı, bir kaşık tereyağı koyuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi isteyen zeytinyağı da koyabilir ama ben koymayacağım şu an. Evet, isteğe bağlı baharatlarınızı koyabilirsiniz. Tuzunuzu. Ben göz kararı biraz koyuyorum. Karabiberi, pul biber, artık ne isterseniz. Biraz da böyle kavuralım onu. Lokum gibi oldular bu arada. Çok az ben karabiber koyuyorum. Gerçekten lokum gibi oldu. Kurban etlerinizi böyle yapabilirsiniz. Yanına dürümle sarıp lavaşla yiyebilirsiniz. Bu dönemde zaten dışarıya çıkılmıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok lezzetli yedim. Lokum gibi. Bir tabak bitti içinden. Evet, bu şekil. Evet, böyle biraz da kavurup kapatıyoruz. beş dakika kadar kavurdum ve altını kapatıyorum. Servise hazır. Evet, tamamen hazırlar. Servisimizi de isterseniz pilavla yapabilirsiniz. Ben dürüm saracağım bundan. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. İyi günler.